Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle dağlarımızı oluşturacağız. Daha sonra da üzerini yaparak modelimizi tamamlayacağız. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam ederek başlayalım. Buraya 4 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Hemen geriye doğru 1, 2 ve 3. zürafama batıyorum. Arasında bir tane zürafa bırakıyoruz. Bu şekilde geri döndüm. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Tekrar baştaki zürafaya batarak buradan geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya battım. Tek zürafam kaldı. Zürafamın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 4 tane zürafa yapıyorum. Hemen geriye doğru 3. zürafaya batıyorum. Arasında bir tane zürafam kalıyor.
Tekrar bir sonraki zürafaya batarak devam edeceğim. Burada yapmış olduğum gibi diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. Dağlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım. Arasında bir tane daha bırakarak hemen bir sonraki dağın aşağıya dönmüş olduğum ipime batarak buraya düğümümü atıyorum. İki tane zürafa yaparak başlıyorum. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Burada artırma tekniğimizi kullanacağız. Baştaki zürafaya tekrar batarak hemen zürafamı yaparak artırıyorum. Yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafaya tekrar batarak buraya üçüncü zürafamı yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Tekrar baştaki zürafaya batarak artırmamı yapıyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Bu şekilde başından ve sonundan artırarak her sırada bir tane zürafa sayımızı artırmış oluyoruz. Zürafa sayım 4 oldu. Bir sıra daha artıracağız. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Baştaki zürafama batarak burada artırmamı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum.
Sondaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya tekrar batıyorum. Bu şekilde zürafa sayım 5 oldu. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Hemen üzerini yapmaya burada başlıyoruz arkadaşlar. Aynı zürafaya tekrar batarak buraya pırpırımı yapıyorum. Aynı baştaki zürafaya tekrar batarak üzerine zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı yere batarak kenarına pırpır yapıyorum. Zürafama batıp tekrar üzerine zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak buradan geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıp üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde kenarında 9 tane pırpırım oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Kenarında 9 tane pırpırım oluncaya kadar aynı işlemi tekrarladım arkadaşlar. 9. pırpırımı yaptıktan sonra buraya zürafa yapmadım. Şimdi burayı birleştireceğiz. Hemen en sondaki zürafaya batarak arasında hiç açıklık kalmayacak şekilde buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde burayı birleştirdim. Hemen burada ipimi kestim.
Şuradaki fazla olan ipimi de kesiyorum. Şimdi ortasına tek bir pırpır yaptım arkadaşlar. Onu da yaparak tamamlayalım. Ortadaki zürafama batıyorum. Yani kenarlarında birer tane pırpır bırakıyorum. Ortadaki birer tane zürafa bırakıyorum. Ortadaki zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. Hemen aynı zürafaya tekrar batarak buraya pırpır yapıyorum. Dilerseniz buradaki pırpır sayısını artırabilirsiniz. Ben çok kalabalık olacağını düşündüğüm için tek pırpır yaptım. Dilerseniz 2 veya 3 tane de pırpır yapabilirsiniz. Burada iplerimi de keserek tamamladım. Diğerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.